Merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Çok az video geldiği için özür dilerim, ancak bugün yapabildim. Skinim de eskiden Foxy'di. YouTube kanalına uygun bir Fox, ay, YouTube kanalına uygun bir Foxy skin diyorum. Şey yaptım. Yani bir skin yaptım. Bugün ne oynayalım arkadaşlar? Bugün Hunger Games oynayacağız. Hunger Games oynayalım. Hiç Hunger Games'e girmiyordum bu aralar. Arkadaşlar. Join diyor. Join diyorsun, hadi gir. Arkadaşlar. Girmiyor. Ya bunu arkaya itiyor. Hadi arkadaşlar, ha buzlu çağındayız şu an. Yanımda şöyle adamlar var mesela. Hayır, Herobrine var. Burada da Steve var. Şurada da bir insan var. Nereye bakıyorsun kardeş? Şuradaki yukarıdaki suya mı bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Belli değil ya. Ya şuraya burayı kırmayacağız arkadaşlar. Tabii ki de şu an oyunu açmasını bekliyorum. Çok uzun sürede açılıyor. Arkadaşlar bir dakika sonra açılıyor. Evet. Evet, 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 evet arkadaşlar. O şarkıyı çok seviyorum ya. Bana bağımlısı oldu. Kız, kızlar yapıyor ya. İğrenç. Hiç sevmiyorum. Ya otuz saniye sonra başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okey falan diyor birbirlerine. Eh, eh, bana bak, bana bak. Sen takım olak mı? Seninle takım olak mı? Heh, olmayalım diyor. Lan aşağı düşüyorum hatta. Arkadaşlar hop giyelim şunları. Al. Belki işimize yarar.
Arkadaşlar gidiyoruz. Kalbim iki tane kaldı arkadaşlar. Daha da gidiyoruz ve gittik gittik gittik. Belki bir şey bırakmışlardır. Man o, o mantarda ve öldük. Respawn. Çek ve geri git. Arkadaşlar şu an gidiyoruz, gidiyoruz. Ha buraya gittik. Git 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 git. Git git. Ve şu kırmızıya basınca da sizi zıplatıyor bak şöyle. Şu neydi? Redstone blok muydu neydi? Evet, böyle bir server'a girdik bu sefer. Hop. Hop. Bana bak da yap. Bana bak. Bana bak. Bana bak bana. Dance. Dance, dance, dance. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koş altımızdaki bloğu. Altımızdaki bloğu koyunca bazen bug'a giriyor. Şöyle oluyor. Yani içine böyle yürüyemiyoruz falan. Çok gıcık bir şey. Bana bak bana. Bana. Öf, bakmıyor. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Us, us, us.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adamlar beni öldürdü. Konuşmayı unutuyorum. Evet arkadaşlar. Az önce ben seni öldürdüm. Ben seni öldürdüm. Arkadaşlar az önce ben bunu öldürmüştüm. Hep konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Hep ama hep konuşmayı unutuyorum. Gidelim şöyle. Bu son turumuz olacak. Ee, bu sefer sanki bir yerden tanıyorum. Oyun portal oynadık diye biliyorum galiba. He, ben seni öldürmüştüm. Ben seni öldürmüştüm. Ben seni öldürmüştüm. Bakarsa bana ondan tim olacağım da arkadaşlar. Bana bak. Bu. Bana baksana. Bak. Olmuyor. Galiba bu bilgisayarda oynuyor. Arkadaşlar. Bilgisayarda oynadığı için ondan tim olamıyorum galiba. Evet. Arkadaşlar. İnşallah bir şey olur da yani belki şey oynayabiliriz arkadaşlar. Neydi adı? Şey neydi ya? Adı neydi unuttum. He. Minecraft'ta bir şeydi. Ha, Egg Wars oynayabiliriz. Onun için çok uğraşıyorum. Son ben Giving Star in. Hmm.
Arkadaşlar, aklıma takıldı şu şarkı. Boynum kırılır. Şimdi boynumu kıracağım. Şimdi kırmızı mana değil başlıyor çünkü. Arkadaşlar öldüm. İşte böyle Hunger Games'te kötü olduğum için videosunu çekmiyorum. Bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın.